Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian?
Selam millet. Bugün Tiger 2 ile beraberiz. Ama videomuzun asıl konusu küçük bir yarışma olacak. Bildiğiniz gibi geçen sene, gerçi bilmeyenler de vardır, bir Ankara etkinliği olmuştu Wargaming'in. Ankara'da buluşmuştuk. Biz de klandan 2-3 kişi katılmıştık. Bir FNSS etkinliği vardı. Ona katılmıştık. Orada katıldığımız zaman da Wargaming'in yetkilileri bize biraz kod verdiler. Wotblitz için olsun, PC için olsun. Gerçi PC için olanları kullananlara verdik. Şimdi elimde bir 6-7 tane Wotblitz için kod var arkadaşlar. Bu kodların içerisinde bir hafta premium, seviye 2 Tetrak tankı, bir de garaj slotu bulunuyor. Yani her kodda bundan bir tane bulunuyor. Bir iki tanesinin çalışıp çalışmadığından emin değilim. Aynı hesaba galiba iki defa yükleme çalıştığımda aktif olmamıştı. Yani muhtemelen 5 tanesi banko çalışıyor zaten, hiç açılmamış, üzeri karalanmamış. Bunları da atacağım arkadaşlar. Evet, çok kolay bir şey olacak. Sadece bir tahmin <clears throat> olacak. Evet, benim uzun zamandır Wotblitz'e gelmesini beklediğim, beni en çok heyecanlandıran, en çok gelmesini beklediğim seviye 10 tank hangisi? Bunun yanıtını yorumlarda belirterek, yani belirten ilk 5 kişiye sırayla bu kodlardan dağıtacağım. 6-7'nin de şansı olabilir. Onlara da kodları vereceğim ama çalışıp çalışmayacağından emin değilim. Aklınızda olsun. Yani sadece bir tahmin yapacaksınız. Seviye 10 hangi tankın gelmesini uzun zamandır bekliyorum. Uzun zamandır beni heyecanlandıran, gelmesini beklediğim tank hangisi? Yorumlara bunu belirtirseniz ve yanına da oyun içi nickinizi, gerçi oyun içi nickinizi yazmanıza gerek yok. Kodları çünkü mesaj olarak dağıtacağım. Açıklandıktan sonra, daha doğrusu ben açıkladıktan sonra bana Facebook sayfam üzerinden, alt tarafa da linkini de koyacağım. Facebook sayfam üzerinden ulaşırsanız kodları size dağıtabilirim arkadaşlar. Siz yine de oyun içindiklerinizi yanınıza ekleyin her ihtimale karşı. Evet, böyle küçük bir yarışma düzenleyeyim dedim. 2000 aboneye ulaştık. Herkese teşekkürler. Bunun için ayrıyetten. Biraz da Tiger 2'den mi bahsetsek? Tiger 2'den bahsetmeyeyim ya. Bu inceleme olmasın. Bu birazcık siz öyle göz zevkinize hitap eden bir video olsun. Biraz normal sohbet edelim. Evet, 3.7 güncellemesi geldi bildiğiniz gibi. Videoyu da Perşembe akşam çekiyorum. Şu anda Cuma günü koyacağım. Cumartesi günü etkinlik başlayacak. Saat kaçta başlayacağını tam olarak bilmiyorum. Genelde etkinlikler öğlen 12-1 civarı başlar. Yani cumartesi günü etkinliklerimiz başlayacak. Görevlerden belli bir şeyler elde edeceğiz. İki tane tank var. Seviye 7 ve seviye 8. Bu tanklardan da birazcık bahsedeyim arkadaşlar.
Bu tank seviye 7 versiyonunu uydurdular. Seviye 8 versiyonu bilgisayarda var. Gerçi bilgisayardaki versiyonu da uydurma mı bilmiyorum. Bu tankta gerçekte var mı yok mu bundan emin değilim. Araştırmadım da, vaktim olmadı, kusura bakmayın. Seviye 8 tank yine aynı isimde. Hatta bir nickname'i var. Mutant diye geçiyorlar. Buna Mutant Tank diyorlar. Efsane bir ön zırhı var. Efsane bir taret zırhı var. Blitz'e gelen versiyonla bilgisayardaki versiyon aynı değil. Yani zırhları arasında fark var. <laughs> Yani seviye 8 tank seviye 9 tanklar bile delemiyor. Yani açın tankın adını yazın. Normal yerine boşluk bırakıp gameplay yazın YouTube'da. Göreceksiniz nasıl bir zırha sahip olduğunu. Burada taret zırhı bayağı bir nerfli geliyor. Yani 191 mm yine güzel bir taret zırhına sahip ama weak spotları var. Taretin yanlarından yiyebiliyor. Ön taraftan heat yiyebiliyor. Mesela Type 62'nin bir seviye düşük <clears throat> tankın heat'iyle bakıldığında, farklı videolardan baktığımda heat'i alabildiği gözüktü. Ayrıyetten de paletten alıyor. Yani düz bir şekilde palet attığınız zaman diğer tanklar palette kalırken bu tank paletten de hasar yiyebiliyor. Zaten bu tankı bir tanesini seviye 7'yi mi 8'i mi alacağım bilmiyorum ama bir tanesine mutlaka ulaşıp sizin için incelemesini çekerim. Tabii şöyle bir şey, bedava olacak. Bedava tanka tabii ki hayır demeyin. Olabildiğince kasmaya çalışın. Yine de tankı çok fazla gözünüzde büyütmeyin derim. Bir de şöyle bir şey var. Bilgisayardaki bu seviye 8'de olan tank, tankın delişi T32 ile aynı topa sahip. Yani 198 mm'lik bir delişi var. Ortalama 310 hasarı var yanlış hatırlamıyorsam. Ama Blitz'te gelen 8 versiyonunda şöyle bir avantajı var. T34'ün eski topu var. Yani eski topu da demeyeyim artık. 3.7 güncellemesinde bildiğiniz gibi T34'ün reload'u düştü. Birkaç özellikleri yükseldi. Yani normal T34 topu var. Bir önceki güncellemedeki T34'ün topu var. Yani 248 AP delişi.
Geri geri çıkmadan böyle.
290 mıydı APCR delişi? 290 küsur bir APCR delişi var. Ortalama 400 hasar var bilgisayarda bu 310. Yani çok güzel bir topa sahip. Kesinlikle sizi delmek konusunda sıkıntı yaratacak bir top değil. Ayrıca muhtemelen de kredi getirisi bir T34'e yakın olur. Yani güzel tanklar elde etmeye çalışın. Daha sonraki uzun daha vakit bulduğumda daha detaylı olarak da bunları anlatacağım arkadaşlar. Şimdilik videoyu kısa tutuyorum. Görüşmek üzere diyorum.